Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Karabük'te de bu liyakat dışı atamalara ve oradaki bazı sorunlu atamalara bölgemizde de rastlıyoruz. Türkiye genelinde olduğu gibi. Bu ziyaretimde il başkanlığımız ve örgütümüzle ziyaret yaparken de bir camide imam vekilliği yapan kişi sınava girmiş, Antalya'da girmiş, 94 almış ama mülakatta onu da elemişler. İl Özel İdaresi alım yapıyor, beden işçisi alacak. İktidar partisinin temsilcilerinin eş, dost, akrabalarının alındığını görüyoruz. Nepotizm uyguluyor. Bu uygulamalardan vazgeçilmesi gerekir. Atamalarda, görevlendirmelerde liyakatli kişilerin ilgili yerlere atanması hususuna dikkat edilmesi mutlaka zaruri gerekir.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.